Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawlhalla'dayız arkadaşlar. Efsane bir oyunmuş. Ben de hemen buldum arkadaşlar. Ben oynuyordum. Daha yeni de indirmiştim arkadaşlar. Bu oyunu PlayStation'da da var arkadaşlar. Bu oyunun yapımcısı telefonlara da yayınlamış bu oyunu. Çok güzel bir oyun bence. Buradan online play'a bastığınızda 2v2 atabiliyorsunuz. Yani siz bir ikili takımsınız, diğer iki rakip de ikili bir takım, böyle vs atabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan custom game room var arkadaşlar. Burada browse rooms var. Ona tıkladığınızda böyle ülkeler var. Bunlardan bir tanesi seçin, tamam mı arkadaşlar? Karakter seçin. Öyle oynuyorsunuz yani insanlarla. Buradan Met Legends falan filan. Zaten oyunu indirirseniz de göreceksiniz arkadaşlar. Oyunun ismini arkadaşlar açıklamaya da bırakacağım zaten. Yukarıda da yazıyor zaten. Açıklamayı bırakmaya gerek yok ama yine de bırakayım arkadaşlar sizler için. Buradan offline play'e girelim. Buradan arkadaşlar asıl benim karakterim şu. Bu arkadaşlar. Ama fiyatı çok pahalı. Almaya gayret gösteriyorum ama ikinci karakter olarak bu benim favori karakterim. Şimdi onun rengini bir altın yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle oynuyorsunuz yani. Şu iki tane de kılıçlı şeye basıyorsunuz ve maça giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Allah, buradan bizi gebertirler var ya. Of. Şimdi diğer rakibi görüyorsunuz zaten. Mako Vector. Bizim karakterlerin ismini söyleyeyim şu an ben size. Yerden kılıç gibi saplanan şeyleri alıyorsunuz ve elinize bir şey geliyor. Onunla da adamları dövüp dışarıya atmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu PlayStation'da da oynamıştım. Çok güzel bir oyun yani. Çok iyi oynuyorum PlayStation'da ben bu oyunu. Şimdi abi biraz zor bu arada ya. Biraz zor. Hadi bir telefonda daha yeni oynadığımdan dolayı arkadaşlar. Ondan dolayı kötü oynayabilirim bu arada. Oha ya, bu ne? Hadi bakalım. Hop. Hadi. Bu arada iyi oynuyorlar. Arkadaşlar PlayStation'da daha kolaydı. Tuşa bas. Bitti. Allah'ım. Hadi. Hop. Hadi. Hadi ya.
Hadi şurada aldık. Yo ben alınacaktım var ya arkadaşlar, hadi. Şurada hop hop. La ben ne yapıyorum ya? Allah'ım öldüm arkadaşlar. Şu sağ tarafta arkadaşlar. Oradan canınız yani bir kere daha ölürseniz arkadaşlar. Şu an ben iki kere daha ölebilirim bu arada. Sonra iki kere daha ölürsem arkadaşlar ben ölüyorum. Tek bizimki kalıyor. Şu an şu köpek balığı var ya arkadaşlar. O bir kere daha giderse dışa o zaman elenecek arkadaşlar. Hop hop gönderiyoruz zaten arkadaşlar onu. Hop gel lan buraya. Allah ya, hayır hayır hayır. Arkadaşlar yukarıya çıkmak çok zor bu arada. Bir süre sonra daha zıplayamıyorsunuz yani. Hop hop. Böyle yanda arkadaşlar durup böyle gülücük işareti var ya, ona tıklıyorsunuz ve karakteriniz uhu yapıyor. Allah asılıyorum ya. İstenmiyor muyum lan ben burada? Oh. Ölüyorum ya. Hadi. Böyle bence oyun güzel arkadaşlar. Ama biraz zor. Allah. Böyle duvarı tutuyorsunuz ve böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Oyun yani kısaca güzel. Bana göre. Hop şöyle hop hop. Allah ya hadi. Tamam o da attık. Hayır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar zıplamaya basıyorum ama sonradan olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha gelemiyorum yani. Bizimki tek kaldı. Oğlum bizimki ne yapıyor? Ama iyi oynuyor bu arada arkadaşlar bu oyunu. Hadi bakalım. Burada. Hadi. Abi yere adamı bastırmıyorlar ki. Hadi yaparsın. Yapamazsın. Abi ikisi de bir kere ölse gidecekler var ya arkadaşlar. Hadi be bizimki. Hadi. Hadi yaparsın. Arkadaşlar o neydi? Davul mu? Davul hiç değil lan. Ben ne şey yapıyorum. Orada flüt vardı yani. Onu çaldığında bir şey ortadan geliyor ve öndeki kişilere hasar veriyor arkadaşlar. Onu kenara bakın. Gördüğünüz gibi daha demin de ortadan geçti. Şimdi abi, neyse arkadaşlar biz çıkalım. Yani çok uzuyor. Şimdi burada insanlarla daha deminki de insandı da neyse biz bir daha böyle açalım arkadaşlar. Bence bu efsane bu arada ya. Karakterler. Neyse biz bununla girelim.
Şimdi rengimiz sarı olsun. Bence bu karakteri sarı da yakışıyor, kırmızı da. Ama kırmızı olmadığından dolayı bazı ellerde var arkadaşlar. Şimdi insanları bekleyelim arkadaşlar. Tam maça girerken ben videoyu açacağım arkadaşlar. Şimdilik ben burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, buradan böyle harita seçiyorsunuz. Biz rastgele seçiyoruz. Müthiş, müthiş, müthiş. <laughs> Arkadaşlar müthiş ya, müthiş. <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar bu arada bu videoya çok like bekliyorum. Anca arkadaşlar bakın. Abi bir 30 like. Bak 20'yi yapıyoruz. Yavaş yavaş arttıralım arkadaşlar bu sayıyı, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi 30 like sizden bekliyorum. Bir de abone yapıştırın ya. Bu ne? Ha, dur. Ha, herkes tek bu arada arkadaşlar bu şeyde. Şu an herkes online. Gerçek yani. Allah atıyor beni. Hop hop hop. Onu da yolladım. Abi ben tek daha iyiyim bence ya. Hop. Abi ben ne yapıyorum? <laughs> Isınma hareketleri yapıyorum kendi başıma. Ben farklı dünyada arkadaşlar. Alın beni buradan. Allah'ım. Hop hop. Hadi. Ama onu da yapamıyorum lan. Hadi. Ne yaptım ben ya? <laughs> Allah'ım. Hop. İkisini yolladım. Hop. Sen de varsın burada. Seni de yollayacağım. Oo, sen beni yolluyorsun lan. Oğlum hadi. Allah. Hadi abi. Allah. Şu var ya arkadaşlar, bot bence. Oyundan çıktı. Yerinde çok duruyor çünkü. Büyük bir ihtimalle. Allah. Arkadaşlar bari şuraya tutulsaydı var ya. Bir saniye ya. Ben bir kere daha öldüm mü? Bir saniye Allah, hadi hadi. Oy, çok iyi koyuyorlar bu sefer. Hop, bunu da yolluyorum. Allah, ben gidiyorum. Hadi size. Aa, ha tamam, doğru doğru. Hop şöyle S'de yollayayım. Allah hadi. Abi arkadaşlar. Bir saniye ne? Arkadaşlar ne oldu zaten, canım gitti. Adım adım. He tamam. Çözdüm. Haritanın yapımcısı yapıyor arkadaşlar bu arada. Haritayı kendileri oluşturuyor ve kendileri böyle yapıyor haritayı ona göre. Şimdi şu an haritayı tam çözemedim. Ben ölmüş olmam lazım da arkadaşlar. Ama şu an hala hayattayım ve 4 canım var. Nasıl oldu bu? Şu an haberim bile yok. Yani bir tuhaf. Hadi. Hadi hadi hadi. Hop hop. Acaba en çok hasar veren mi? Yok. Benden mi adam yolladım. Şeyim de arttı.
Evet arkadaşlar, buldum, tamam. Adam yolladıkça sizin 7 oluyor, 8 oluyor arkadaşlar. Benim şu an 6. Tamam. Bunu böyle adam öldürürseniz arkadaşlar o zaman o artıyor. O winner oluyor yani arkadaşlar. Kazanan oluyor. Şimdi Allah, mantıklıymış bu arada. <laughs> Allah, ben 6 kişi mi aldım bu arada? Almamıştım. Almamışımdır da. Ve arkadaşlar winner winner chicken dinner arkadaşlar. Ben yendim. Çok iyi. Şu an şuradan GG'ye basıp şey yapabiliyorsunuz. Oğlum siz ya bizde de GG yapıyorsunuz. GG yani. Ben GG yapıyorum arkadaşlar şu an. Neyse. Ben buraya da geçelim arkadaşlar. Bence oyun müthiş ya. Şimdi bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Şimdi biz ve o adam kalmış. 2 ve 2 atacağız bildiğin yani. Yok oğlum, ne saçmalıyorsun ya. 1 vs 1 atıyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunumuz da başlasın. Hadi bakalım. Buradan indik. Hop oğlum, fake bir vermişim. <laughs> Adam oğlum, adam öyle öyle. Adam bilerek mi kendisini öldürdü bu arada arkadaşlar? Ben tam ondan emin değilim. Bir de arkadaşlar şu morlu kılıç simgesine basarsanız o sizin daha güzel bir özelliğiniz. Bu normal böyle vuruyor yani. Şu kırmızı la oğlum. Al. Hop, sizin için de arkadaşlar şeyi de yapayım ben. Hop şu flüt gibi şeyi de çalayım. Davul zurna. Allah'ım. Şunu bir atayım arkadaşlar. Neyse hop. Allah adam yumruk yumruğa istiyor galiba. Ya lan buraya. <laughs> Allah kendisi gidiyor arkadaşlar. Bende bir şey yok. Allah kendisi oynayamıyor arkadaşlar. Oğlum bu kadar da beceriksiz görmedim lan. <laughs> Şimdi bomba da var arkadaşlar. Hop. Bak. Uy, hop gönderdi. Allah, o da bana da gönderdi. Allah'ım, o tutup bana gönderdi arkadaşlar bombayı. Allah, ama ben yer miyim onu? Yemem ama bunu yerim işte arkadaşlar. Allah'ım. Şimdi o davulu alayım ben. Hop, bakın arkadaşlar ortada böyle bazı bir şey geliyor yani. Anlamadım ben de onu tam çözemedim valla. Allah'ım. Şimdi abi bıktım ama yani bu hop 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 oğlum tek o bir özellik de beni yenmeye çalışıyor arkadaşlar. O kadar da yani şey yapma be kardeşim. Yenebileceğini anladı arkadaşlar. Hop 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 hadi. Oğlum ben bir kere yerim, diğer ikisini de yemem hadi.
Hadi bakalım. Bak. Hadi bak. Yemiyorum artık yani. Hadi. Oğlum adam çok yani ne bileyim. Çok basit arkadaşlar. Ben kesin burada winner aldım yani kesin. Hop hop hop. Oğlum oyun böyle oynanır. Oyun böyle oynanır. Hadi bakalım. Hop hop. Oho abi beni tuttu kılıcımı. Beni çok fırlattığında arkadaşlar elinden kılıç kayıyor gidiyor. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Şu anda. Hop. Oy. Arkadaşlar bu efsaneydi. Allah ya abi. Başaramadık abi. Allah'ım. Buradan hop. Hadi. Hadi. Yapıyoruz. Bu işi oyun yapıyoruz arkadaşlar ya. Ve winner, winner chicken dinner. Oğlum her zaman maç bitince bunu diyorum var ya. Allah'ım. Hadi bakalım. Artık buradan da çıkalım bence arkadaşlar. Paramız da 1992 işte. Arkadaşlar oyun kısacası böyle, bence güzel bir oyun. Oyunu sevdiyseniz yorumlara da yazın yani. Güzel mi oyun, kötü mü diye yazın arkadaşlar. Bir de sizden 30 like istiyorum bak. 30 like. Sayımızı arttıralım arkadaşlar. Her gün böyle 20 like gelmiş arkadaşlar bir tane videomuza. Ben de dedim yani çok da biraz izleyicimiz de var zaten arkadaşlar. 30 like istiyorum sizden. Bence yaparsınız arkadaşlar benim için. Şimdi görüşürüz. Görüşürüz.